Devam eder.
otuz yıllık namaz borcum var hocam. Bazı hocalar farz borcu olana sünnet kılamaz. Sünnetleri geçmiş farzına, bugünün sünnetine niyetli mi kılmalıyım?
Hoca, bazı hocalar işte orada mezhep karışıklığından oluyor. Bir cemaat da bunu böyle mezhebi karıştırdıkları halde bile bile Hanefi'ye göre böyle, Şafii'ye göre böyle dememekte ısrar ediyor. Televizyon kanallarından, gazetelerinden bu işi bunlar yaydılar. Ha, burada büyük bir yanlışlık var. Yani bazı hocalar Şafii mezhebine göre bu böyledir. Bir adam Şafii mezhebindense kaza borcu varsa, borcu varken sünnet, nafile kılamaz. Haramdır, kılamaz yani, haramdır.
Şafii de
Şafii ise böyle. Hanefi ise sünneti ayrı kılar, kaza borcunu ayrı kılar. Şimdi bunlar ne yaptılar? Orta bir yol bulalım diye hiçbir mezhebe uymayan bir fetva çıkarttılar. Nedir o? Sünneti kazaya niyet et. Hem sünnet olsun hem kaza. Yahu adam o arada sünneti kalbinden geçirdiği zaman nafileye niyet oluyor. Kazaya niyet ettiği zaman vacip farza niyet oluyor. Nasıl farzla vacip bir amelde birleşsin ya? E, o hal böyle olunca bu boşa gidiyor. Niyette tahsis şarttır. Hiç sünnet münnet niyeti geçirmeyecek aklından. Kaza niye niyet edecek direkt? He, Şafii böyle.
kazaysa kaza, sünnetse
Hanefi ne yapacak? Demin dediğim gibi. Bunları ayrı kılma vakti varsa sünneti ayrı kılacak. Ama Efendimiz Hazretleri şöyle derdi. Kalkıp da teheccüdü kılarken de on iki rekat kılmasın. iki rekat teheccüd kılsın. O sünneti kurtar, faziletini alsın. Geri kalanı kazaya ağırlık versin. Kuşluğu on iki kılmasın. iki rekat kılsın. Geri kalan böyle yapsın. E şimdi bu kişiler kaza borcu olanlar yüz rekat regaib namazı, beraat namazı kılmasın. İki kılsın, on kılsın, geri kalan kaza kılsın. Yani bunlara böyle tavsiye ediyoruz. Ama sünnetleri, hele namazın önceki sondaki sünnetleri, bunları terk etmemelidir Hanefiler. Onu ayrı kılmalı, kazayı ayrı kılmalı. Ama adam diyorsa ki, bazı pazarlık yapanlar oluyor. Ben bu sünnetleri falan kılarsam kazaya vaktim kalmıyor, kılamıyorum. E adam doğrusunu konuşacak yani. Her zamandan veya da kılamıyorum kardeşim, ben zor kılıyorum farzı zaten.
zamandan dolayı.
E kılamıyorsa o zaman ona sünnetleri kılma, kazanı kıl o zaman. Sadaka vereceğine borcunu ver deriz yani. Ama normal kılabilene de sen kılamazsın sünnet diyemeyiz Hanefi mezhebinde. Sünneti kılar yani.